Merhaba arkadaşlar. Ben Kokouvi. Kanalıma hoş geldiniz. Nikah sezon geliyor. Biz mutluyuz, biz bakıyoruz. İki tane aile beraber gelecek. And ve evleniyor. Ama bir şey ben fark ettim. Erkek geliyor, onun adı ve soyadı var. Kadın da geliyor, onun adı ve soyadı da var. Ama ne zaman evleniyor, kadın sadece onu baba soyadı siliyor. Neden siliyor? Baba sevmiyorsunuz mu? Aile, kadını aile sevmiyorsunuz mu? O yüzden bunun soyadı siliyorsunuz. Lütfen bunu yapma. Hakkın var. Kocan geliyor, onun adı var, onun soyadı var. Sen de geliyorsun, senin adın var, soyadın var. Sadece kocanın soyadını ekleyeceksiniz. Bazen kişi söylüyor, uzun olacak. Nasıl uzun? Uzun için babanın soyadını siliyorsunuz. Bunu yapma. Bu çok ayıp. Bana göre ayıp. Ayıp değil mi? Siz yorumda yaz. Ben size cevap vereceğim. Çünkü dün sezon kadınla atıla. Onun soyadı silme. Onun soyadı kaldırma. Kocanın soyadı sadece ekle. Uzun olsun. Önemli değil. Önemli olan benim aile seviyorum. Kocamın aile seviyorum. Herkes geliyor ve beraber bakıyoruz. Benim adım, benim soyadım, kocanın soyadı. Tamam. So, bunu video için yorum yap ve unutma, takip et. Teşekkür ederim. Görüşürüz.